Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Cümleten hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler herkese. Konya Bozkır ilçesi Sorkun köyünden herkese merhaba diyorum tekrar. Memleketimi de belirteyim böylece. Öncelikle arkadaşlar on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Ondan daha önemli bir gün tabii bugün. Bugün Kadir Gecesi arkadaşlar, mübarek bir gün. Çocukken hep şey yapardık arkadaşlar. Tabii yine yapıyoruz da çok böyle büyüklerimiz tabii o yönde bizi eğitirdi. Sabaha kadar uyumazdık ve dua ederdik. Yani sabah ezanı ne zaman okundu o zamana kadar dua ederdik. Tabii şimdi de ediyoruz ama yani şunu anlatmak istedim orada. Çocukluktan o şekilde öğretildi bize, o şekilde yetiştirildik. Ve hep şunu söylerlerdi, hani Kadir Gecesi edilen dualar kabul olur denirdi. Biz de sürekli sabaha kadar dua ederdik. Bazen de şey yapardık, yaramazlık da yapardık tabii. Onu da anlatayım size. Ee, bir tane arkadaşın annesi gelirdi. Biz giderdik ebemlere, anneanneme. Orada beraber sabaha kadar dua ederdik. Kur'an okurlardı, tesbih çekilirdi. O arkadaş da geldiği zaman onunla beraber bazen gece bir ikiden sonra sokağa çıkardık ve hangi evin ışığı yanıyor, hangisinin yanmıyor diye bakardık. İsmini de söyleyeyim buradan. Beni izliyordur muhtemelen. Serdar Koçak. Beraber giderdik. Işığı yanmayan evlerin arkadaşlar biz Kadir Gecesi'ni bekliyoruz, bunlar niye beklemiyor diye gider. Zile basar, onları uyandırır, ondan sonra kaçardık. Tabii o zaman küçüğüz de hızlı kaçardık o zaman, yakalayamazlardı. Yani uyuyanların hepsini uyandırırdık. Öyle bir anım var, anlatayım dedim. E, bol bol dua edelim arkadaşlar bugün. İşte biliyorsunuz başımızdaki musibeti de biliyorsunuz. İnşallah şu mübarek günlerde, bayramda inşallah daha da hafifler, kurtulmuş oluruz. E, bayram için üzüldüm, memleketine gidemeyenler olacak. Bayram günü eskisi gibi geçmeyecek ama inşallah diğer bayramlara Rabbim bizi ulaştırır. Ömrümüz olursa inşallah daha mutlu, daha güzel bayramlar görürüz. İçimiz buruk olacak tabii bayramda. Yapacak bir şey yok. Biz duamızı edelim, gerisini Rabbime bırakalım, tevekkül edelim. Evet arkadaşlar, bundan da böyle bahsedeyim dedim. Şimdi neredeyiz? Şimdi solucan gübresi üretim tesisindeyiz arkadaşlar. Küçük tesisindeyiz. Ee, görüyorsunuz durmak yok bize.
Ağustos böceği ile karınca hikayesinin karıncalarıyız arkadaşlar biz. E şimdi bir şeyler yapmazsak kışın yiyemeyiz yani, kışın yiyecek bir, bir şey bulamayız. Şimdi saz çalarsak, türkü söylersek, yazın dolaşırsak, gezersek kışın bir şey yiyemeyiz. Bizimki el emeği arkadaşlar. Ekip biçiyoruz, onlardan bir şey yapıyoruz. E biraz para kazanıyoruz, onlar da kışın yiyoruz. Evet arkadaşlar, solucanlara bugün solucanları nemlendireceğim. Mamaları var, yiyecekleri var. Yiyecekleri sadece üzerlerini ıslatacağım. Bu kadar bir işim var. Şöyle size yakından da göstereyim. Biraz yaklaşalım. Evet arkadaşlar, yataklarım bayağı büyümeye başladı maşallah. Hatta şu kenar kısımlarını bayağı bir gübre kestim oralardan. Satmaya hazırlıyorum eleyip şimdi. Şu göstereyim şuraları. Görüyorsunuz işçilerimi. Arkadaşlar önceki videolarımda da bahsetmişimdir. Bu işe hani sadece kendim için de değil, ülke ekonomisi için de başladım. Yani ülkenin geleceği için, topraklarımız için çok önemli bir iş arkadaşlar. Şurada hazır gübreler var, elenmiş hazır. Görüyorsunuz simsiyah maşallah güzel oldu. Denemeler yapıyorum arkadaşlar bunları. Şu an e, fasulye fasulye denemeye başladım. Sonucu sizlerle de paylaşacağım. Aradaki farkı patatese deneyeceğim. Yonca bahçeme deneyeceğim. Sonucu inşallah sizinle paylaşacağım. Hani direkt satma değil de bu şekilde videolarda gösterip size sonucu o şekilde satarsam daha iyi olur. Hani insanlar görerek alırsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Şuraya bakın maşallah kıpkırmızı. Yavrular da büyüdü. Baharın bayağı geliştiler. Yataklar bayağı büyüdü arkadaşlar. Bunlar artık yavaşça kenarlarından kesmeye başlayacağız. Şurada elenecek gübremiz var yine hazır. Çok aşırı fazla gübrem yok arkadaşlar ama yani benim asıl amacım şu an hani daha fazla insana tanıtmak, fakat virüs nedeniyle yani biliyorsunuz durumları, Normalde pazara çıkıp farklı farklı insanlara, herkese tanıtmayı hedefliyordum. Parça parça verip virüsten dolayı çıkamadık. Neyse, sıkıntı değil arkadaşlar. Bu sene olmaz. Bu eskiyen bir şey değil zaten. üç dört sene üç dört sene durabiliyor, bozulmuyor. Bu sene olmazsa ne olur? Seneye tanıtım yaparım. Bu sene daha çok şey yapmayı düşünüyorum. Kendim deneyip video biriktirmeyi düşünüyorum. Hani bununla ilgili. Mesela şurada bir çiz var, burada bir çiz var. Biz birine deneyip birine denemeyip arasındaki farkı insanlara gösterip bu şekilde e, video yapıp ondan sonra satışa geçmek istiyorum. Hem insanlar gördüğü zaman, nasıl bir şey olduğunu gördüğü zaman daha böyle hani işten alırlar. Hem de ben kendimi zan altında bırakmamış olurum. O şekilde düşünüyorum. Ve yani ben bunun faydası birisi alıp da bana faydası yok derse ben orada biterim. Yani kendimi çok kötü hissederim. İnsana faydası olmayan bir şeyi satarak bu bence çok doğru bir şey değil ki. Kazandığımız para da helal olmaz. Biz ne iş yaparsak arkadaşlar paramızı helal etmeye çalışıyoruz. Hani helal rızık kazanmaya çalışıyoruz. O yüzden e, ilk önce denemem daha şey diye düşünüyorum. Daha e, daha iyi olur. Hem de helallik açısından da iyi olur diye düşünüyorum. Fakat işte Bozkurt çevresinden izleyenler varsa deneme amaçlı çok fazla almalarını istemiyorum. Hani arkadaşlar benim yüklü miktarda değil de parça alsınlar. Bahçenin onda birine, yirmide birine, ellide birine denesinler. Ondan sonra farkı gördükten sonra alsınlar benden. Ben onu isterim. Kendileri görüp alsınlar. Hani direkt benden üç beş ton alıp da o şekilde hani emekleri ziyan olmasın, bir sıkıntı çıkarsa bana demesin. O yüzden küçük bir parçaya denesin, benden bir sene sonra alsın. Önemli değil. Ben zaten bu işi Allah izin verirse bırakmayı düşünmüyorum. Devam etmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi Bozkurt çevresinden izleyicilerim vardır muhakkak. Deneme amaçlı alabilirler. Şu an dışarıya çıkamıyoruz. Hani Antalya tarafına götürmeyi düşünüyordum. Biliyorsunuz yollar sıkıntılı. O yüzden çıkamıyoruz. Neyse artık biraz işe başlayalım. Fazla çene harcadık. Bayağı bir konuştuk. Yavaşça işe başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye biraz yiyecek taşıyacağız. Bir sonraki e, mama için üç dört gün sonra tekrar veririz. Haftada tüketiyorlar arkadaşlar. O gördüğünüz yataklara bir el arabası veriyorum şunla. El arabam da maşallah. <laughs> Bayağı bir kullanışlı, ön tarafını kemirmişler. Ön tarafı gitmiş. Neyse arkadaşlar bakın, e, bunu kısaca anlatayım da inşallah bir dahakine hazırlarken zaten azaldı. Tekrar hazırlayacağız şimdi. Yarım remork falan kaldı. Bir ay anca idare eder herhalde. Arkadaşlar bunun içinde yüzde yirmi ila yüzde otuz bitkisel atık var.
Yaklaşık iki aydır laylonun altında. yüzde yirmi yüzde otuz bitkisel atık dediğim ne? Pazardan arkadaşlar marul, maydanoz, aklınıza ne gelirse. Limon yemiyorlar. Suratları eşkiyor. Limonu sevmiyorlar. E, limon, portakal böyle eşkili şeyler hariç, asitli şeyler hariç. Aklınıza ne gelirse elma, armut çürüğü, ot, ne diyeyim size başka, marul, maydanoz, turp ne varsa veriyoruz bunlara. Kavun, karpuzu çok seviyorlar. Tatlı şeyleri çok seviyorlar arkadaşlar. E, gübreyle karıştırıyoruz. Çay pasası veriyorum. Bunu gübreyle karıştırıp iki ay bekletiyoruz. Arada bir tekrar karıştırıyoruz. Ondan sonra oluyor. Şimdi mesela bunun içinde hiç cıvık yer yok böyle. Biraz siyahlaştı. Bu işleme fermente deniyor. Fermente olmuş hali bu. Şimdi içeriye taşıyacağız. Ve nemlendireceğim şu topaç fazla kalmasın diye. Nemlendirip sonra tekrar karıştıracağım arkadaşlar. Yemeğe hazır olacak. Kısaca anlatayım dedim. İnşallah bir dahaki videoda nasıl yapıldığını da gösteririm. Şu rengini de göstereyim arkadaşlar, bakın. Bu çözülmüş arkadaşlar artık. Yani fermente olmuş hali. Önceki videolarda bahsetmişimdir arkadaşlar. Bu işi yapma amacım sadece para değil. Tarımda e, organikliği sağlamak arkadaşlar. Neydi belirsiz gübrelerden insanlığı kurtarmak. Amacımız sadece para değil. Yani ben şu işle uğraşmasam ben geçimimi sağlayamam mı? Sağlarım. Biliyorsunuz benim koyun var, e, bahçem var, bayağı şeyle uğraşıyorum, mantar seram var ama bu işe de başlama sebeplerimden en büyük sebebim bu arkadaşlar. Artık suni gübrelerden toprağımızı kurtarmak, yani toprağımızı faydasından çok zararı var arkadaşlar. İleriye dönük baktığımızda üç beş sene içinde toprağı öldürüyor. Asıl hedefim bu. Konya yöresinde özellikle bizim bölgemizde, dışarılarda yapan arkadaşlar var, çok fazla var.
Da en ücra köşelere kadar bunun tanıtımını yapmak ve yani suni gübreden ülkemizi kurtarmak arkadaşlar. En büyük hedeflerden biri o. Hadi bakalım. Yani bunun için çaba sarf ediyoruz. Şimdi biraz çalışalım artık, iş zamanı. Evet arkadaşlar, sulama için de çiçek sulama bidonuyla yapıyoruz. Şimdilik ilkel yöntemlerleyiz ama inşallah yavaş yavaş arkadaşlar çalışa çalışa bu işi geliştireceğiz artık. Daha ileriye taşıyacağız. Burayı biraz sulamıştım. Evet arkadaşlar, çok karmaşık gibi gelebilirim ya. Bayağı mesela koyuna gidiyoruz, oraya gidiyoruz, yaylaya gidiyoruz, köye gidiyoruz. Ama bu işlerin hepsini inanın severek yapıyorum yani isteyerek yapıyorum, içimden gelerek yapıyorum. Zaten kendi seçtiğim işler, hani kendi yapmak istediğim işler. O yüzden bana çok aşırı, aşırı yorucu gelmiyor. Size belki yorucu gelebilir. Alnımızdan ter akıyor arkadaşlar yani çalışıyoruz, uğraşıyoruz, çaba sarf ediyoruz. Gerisi Rabbime kalmış. Rabbim hayırlısını, en hayırlısını Rabbim bilir. Ee, nasipse ekmek yeriz bir lokma. Nasip olmazsa yiyemeyiz yani. Bir nefes bile alamazsınız nasip değilse. Bir nefes fazlasını bile alamazsınız. Ömrünüz varsa, yiyeceğiniz varsa, nasibiniz varsa devam edersiniz. E bu, bu kısmı da burada noktalayayım. Solucan kısmını. Bugün böyle bir video oldu arkadaşlar.
Ee, yani bu işi yaptığım için öyle oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Yine bir şeyler anlattık. Bu arada ilk çekimde kafamın yarısı çıkmış. Kusura bakmayın bunun için. Tam ayarlayamamışım kamerayı. Tekrar on dokuz Mayıs bayramınız kutlu olsun. Ve tabii ki e, kandiliniz mübarek olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Bugün sıcaktan bayağı bir bahçede de uğraştım biraz. Sıcaktan bayağı bir kafam döndü. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Beni, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.